It's Corona time. Corona time. Korona koydum koynuma, virüs çıktı yoluma, maske taktım ağzıma, çok mu gitti zoruna, korona Allah belanı vermesin.
Koronalar doğdu mu, ciğerlere doldu mu hey. Gönderdiğim maskeler ağzına oldu mu, kolonyası eline, bütün ülke koktu be.
Oy korona korona çıktın dünya turuna. Oy korona korona çıktın dünya turuna. Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna. Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna. Virüs kaptım korona, yaşar mıyım soruna. Uzaklarda yarim var, ben ölürsem korona.
Oy korona korona, ne dersin bu duruma? Yaktın kül ettin bizi, millet nasıl korona?
Korona korona, gel girelim horona. Bir sen eksiktin zaten, sen de geldin sonunda. Ülke zaten yangın yeri, Allah'tan var kolonya.
5 liralık kolonyayı sattılar 70'e. Adaletin bu mu corona? İyileri öldüren corona. Yaktın sen bizi corona.
Kanalıma bu tip videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.